Kahraman? Yoksa Ziya Baba'ya bir şey oldu? Ne oluyor Kahraman? Kahraman niye öyle bakıyorsun? Kahraman ne yapıyorsun? Ziya Baba. Affet beni ne olur. Yalvarırım Kahraman, hiçbir şey söyleme.
Neden yaptın bütün bunları?
Anlattım işte. Maksut'la işbirliği yaptım. Alsın götürsün Elif'i diye. Kurtulmak istedim ondan. Aşkımı kaybetmemek için yaptım. Başka çarem yoktu. Kahraman o kadına aşık oldu. İbrahim zaten intikamını alacak. O da nefret ediyor Elif'ten. O Elif'ten de ona ait olan her şeyden nefret ediyorum Ziya Baba. Ziya Baba. Bu bizim sırrımız olacak. Kahraman bunları duyarsa ben mahvolurum.
Her şeyi anlatacağım kahramana.
Hayır! Anlatmayacaksın. Duydun mu beni? Öldürürüm. Seni de öldürürüm.
Katillerle işbirliği yaptın.
Başka çarem yoktu. Kahraman o kadına aşık oldu. İbrahim zaten intikamını alacaktı. O da nefret ediyor Elif'ten. Ben hepsinden nefret ediyorum.
O Nazlı konağa bebeğimi almaya geldi. Onu ben ittim terastan. Ben öldürdüm. İstemeden oldu. Hayatımı mahvettiler, her şeyi çaldı.
Nazlı mı?
O Elif'ten de ona ait olan her şeyden nefret ediyorum Ziya Baba. Kardeş de ona benziyordu. Annesi de ona benziyor. Söylemeyecektiniz. Ziya Baba. Bu bizim sırrımız olacak. Her şeyi açıklayabilirim.
Defne yeter, sus.
Senin içindi. Aşkımız içindi.
Sen delirmişsin.
Kahraman, ben seni çok seviyorum. Kahraman, inan bana. Seni kaybedemezdim. Seni o kadar çok seviyorum ki ben.
Defne yeter!
Kahraman, duydukların doğru değil.
Her şey burada apaçık ortada. Bana neyi açıklayacaksın?
Ama
Diye bir şey.
bitemez.
Bak hala duruyor karşımda. Sana çek git dedim şuradan.
Ziya'yı görmeden hiçbir yere gitmeyeceğim.
Sana ne? Ziya Bey'den sana ne?
Ziya Bey'in yakınlarısınız değil mi?
Evet.
Ece'nin yüzüne nasıl bakacaksın ha? Ben kızım büyüdüğünde, annesini sorduğunda ona ne söyleyeceğim?
Annemizi çok sevmişti diyeceksin. Çünkü gerçek bu.
Gerçek ne biliyor musun? Sen aşağılık bir katilsin. Benim doğmamış bebeğimi öldürmeye çalıştın.
Kahraman, ben ne yaptıysam senin için yaptım. Aşkımız için yaptım. Evet, bir sürü hatalar yaptım. Ama seni kaybetmekten korktuğum için yaptım. Seni çok sevdiğim için yaptım.
Defne, ben seni sevmiyorum. Ben seni sevmiyorum.
Sen nasıl bu kadar kör oluyorsun? Gör artık, anla. Seni bu hayatta bir tek ben seviyorum. Kahraman o kadın değil. Nazlı. Allah. Allah. Nazlı. Nazlı, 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 Nazlı. Değer mi? Değer mi? Nazlı'mı benden aldı, değer mi?
Kahraman kalbini dinle. Ya eski mutlu günlerimizi hatırla. Ben her şeyi o mutlu günlere dönmek için yaptım. Ece babasız kalmasın diye yaptım.
Sakın kızımın adını ağzına alma. Sakın. Artık senin yüzünü görmek istemiyorum. Kızımdan da, benden de, ailemden de uzak dur.
Bir düşün bakalım Elif benim yaptıklarımı yapabilir miydi ha? Senin için hayatını karartmayı göze alır mıydı? Evet nefret ediyorum Elif'ten, iğreniyorum. Öldürmek istedim onu. Her şey senin için katlandım. Bu iğrenç konağa, ailene, hepsinden nefret ediyorum aslında. Yıllarca burada mutluymuşum gibi davrandım. Ne için? Senin için kahraman. Seni sevdiğim için.
Sen ne türden bir insansın?
Bunların hiçbirini tek başıma yapmadım ben. Bunların hepsini yaparken annem yanımdaydı. En büyük yandaşım oydu biliyor musun? Şaşırdın değil mi? Şaşırma. Beni tek başıma harcayamayacaksın kahraman. Ben gidersem hepsi gider.
Annemi bu işe karıştırma.
Benim kadar o da suçlu. Maksut'la işbirliği yaptığımı biliyordu.
Ne?
Evet. Her şeyi başlatan annen de kahraman. Elif'i annem bulup getirdi. Taşıyıcı anne için annen Elif'i buldu. Her şeyin suçlusu aslında annen. Seni yeniden kazanmam için sürekli bana akıllar veren annendi. Annen Elif'ten nefret ediyordu. Benim kadar o da kurtulmak istedi Elif'ten.
Defne yeter!
Yetmez! O organik işini abin batırdı. Şükran'la Canan birlik olup senin kuyunu kazdılar. Seni ben mahvetmedim kahraman. Seni ailen mahvetti. Senin için bir tek ben savaştım bu hayatta, anlamıyor musun?
Kahraman Bey. Buyurun müdürüm.
Kahraman! Kahraman bırakma beni! Kahraman bırakma beni! Dokunma!
Emniyete götürüleceksiniz Defne Hanım. Hakkınızda suçlamalar var.
Kahraman! Dokun, bırak dedim! Kahraman! Kahraman beni bırakma ne olur! Kahraman! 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 Kahraman beni bırakma ne olur!
Aklımı almış benden kahraman.
Geçti hayatım. Hepsi geçti. Hepsi.
Ay Meryem abla arayınca ölüyordum heyecandan. Hastaneden telefon beklemek ne fena şeymiş meğer.
Ya Allah yardım etti. İnşallah tez zamanda iyileşir Ziya Bey.
İnşallah. Ama ben şeyi anlamadım. Kahraman Bey önce bizi niye gönderdi? Sonra tekrar niye çağırdı? Bir şey oluyor ama ne?
Neyse ne Gülsüm. Vardır bir bildiği.
Abla, sende bir haller var gene. Niye demiyorsun bana? Sabahtan beri ağzını bıçak açmıyor.
Yok bir şey Gülsüm, başım ağrıyor biraz.
İyi tamam. Demezsen deme. Ben o zaman Toprak'la Ece'nin kıyafetlerini hazırlamaya gideyim. Gülizar eksiklerini hemen gönderiverin demişti.
İyi git hazırla hadi.
Hadi Toprak'ı anlarım da. Ece'nin Reşadiye'de ne işi var ben onu da anlamadım.
Ne bileyim ben Gülsüm Allah aşkına. Çok merak ediyorsan gidip Kahraman Bey'e sorsaydın.
Aman iyi be. Sana da soru sorulmuyor ha. Sabahtan beri fırçaladın durdun.
Ne diyecek acaba kahraman? Babamı da Meryem'e bırakıp geldik. Bıktım artık bu olağanüstü toplantılardan ya.
Ay belki de Maksut'la kardeş olduğunuzu öğrendi Yakup. Kahramanın her yerde kulağı var vallahi. Keşke önce biz deseydik.
Öğrenirse öğrensin. Ortaya çıkmayacak mıydı zaten gerçek?
Of içim daraldı. Vallahi içim daraldı.
Sen de oflayıp puflama.
Ne yapayım baba? Maksut amcam diye sevineyim mi?
Bu kıymet de inemedi bir türlü. Az solist ya tabii kendisi.
Yüzü yok tabii, yüzü.
Kukumav kuşu gibi düşünüyordur şimdi yukarıda ne yapacağım diye. Oh iyi oldu ona. İyi oldu.
Bunca zamandır atamadın onu yüreğinden, bilirim. Ben de yıllar yılı bu kahırla yaşadım. Gönlünün bana değmediğini bile bile evinin direği oldum. Ama ben kolay pes etmem. Bilirsin. Herkes bilecek. Gelmedi mi kahraman daha?
Ne oluyor kahraman? Apar topar topladın bizi buraya. Mesele ne?
Oğlum ne oldu? Metin benzin atmış.
Anlatacağım. Anlatacağım.
Kahraman. Kahraman korkutma beni Allah aşkına. Ay Defne de anasının yanına İsviçre'ye gitmiş. Ay hayırlar olsun inşallah.
Ay sahiden çok mu kötüymüş Neval Hanım? Konuşan oldu mu?
Defne İsviçre'de değil.
Aa, nerede?
Emniyette. Nezarethanede.
Ne?
Ne? Ne nezarethanesi?
Gene mi kaza yaptı? Hay Allah.
Hayır. Onu polise ben kendim teslim ettim.
Ne yaptı?
Ne yaptın amca?
Elif haklıymış. Bütün her şeyi Defne yapmış.
Neyi Defne yapmış kahraman? Ben hiçbir şey anlamadım.
Eve gelen tehdit mektupları, evin yanması, konağa tekrar gelebilmek için yapmış.
Ay yok artık. Emin misin?
Bu kadarıyla kalsa iyi. Nazlı'nın ölmesine de sebep olan Defne.
Ay.
İbrahim'e Elif'i vurması için para vermiş. Elif onun yüzünden bir kaza geçirip ölümlerden dönmüş. Hatta babamın bu halde olmasına da sebep olan Defne.
Hayır, hayır, nasıl bu kadar zıvanadan çıkmış bu kız böyle? Ay aklım almıyor. Gün yüzü görmesin inşallah. Allah onu nasıl bilirse öyle yapsın.
Ay Nazlı küçücük kız. Ondan ne istemiş?
İnanmak istemiyorum. Gerçekten inanmak istemiyorum.
Çok şaşkınım Kahraman. Ya ne diyeceğimi bilemiyorum. Koynumuzda yılan beslemişiz resmen. Peki nasıl ortaya çıktı bu?
Babama itiraf etmiş her şeyi hastanede. Babam da o konuşurken her şeyi telefonuna kaydetmiş. Zaten bunları duyduktan sonra da kalp krizi geçirmiş.
Ay, Ziya Bey böyle yapacağını tahmin etmemiş belli ki. Utanmadan bir de etrafında pervane oluyordu babacım babacım diye. Allah onu nasıl bilirse öyle yapsın. Şeytanından bulsun inşallah.
Ondan zile basıp duruyormuş babam Defne'yi görünce demek ki.
Ya.
Ay biz bu evde bunca zaman bir katille mi yaşadık? Ay bir fena oldum ben şimdi.
Basın yasağı aldırdın mı Kahraman? Bunun duyulmaması gerekiyor. Ya Yörükhan ismiyle bu olayın yan yana gelmesi büyük rezalet. Ya gazetelerde manşet oluruz, rezil oluruz vallahi.
Demek aileyi bu kadar düşünüyorsun öyle mi?
Ne demek bu? Bu tavırlar ne? Tabii düşünüyorum.
Peki. Organik işini bile bile batırırken aklından ne geçiyordu? Ailemizin şerefi mi? Beni alt etmek mi? Ha? Peki sence anan? Yavrum, sen benim kızım gibiydin. Ben sana güvendim. Sağ kolum dedim. Her şeyimi emanet ettim. Beni neden sırtımdan vurdun ha? Neden?
Amca ben...
Yazıklar olsun hepinize. Bunu da mı yapacaktınız bize?
Anne sen sus! Hadi bunlar mal mülk peşinde. Senin derdin neydi anne?
Ben ne yapmışım ki oğlum?
Defne'yle yaptıklarını biliyorum anne. Maksut'la arkamdan çevirdikleri dolapları bile bile sustuğunu biliyorum anne. Elif'in yaşadığını biliyordun. Gidip tehdit ettin kızı. Biliyorum. O yaptığın sahte sözleşmeyi de unuttuğumu zannetme. Devam edeyim mi? Anne devam edeyim mi? Benim ne biçim bir ailem var ya. Ben yıllarca sizler için çalıştım, didindim. Neden? Beni arkamdan vurun diye mi?
Yakup'a boşuna kızma Kahraman. Onu bu hale getiren annen.
Sus sen. Kapa çeneni.
Böyle yaptı işte. Aynen böyle yaptı. Ezdi kocamı. Bizi küçümsedi. Bugün Elif'e ne yapmışsa yıllar önce de Yakup'un annesine aynı şeyleri yapmış.
Ne demek şimdi bu? Ne diyorsunuz ya? Anne, daha bilmem gereken bir şeyler var mı?
Yok yok, vallahi billahi bir şey yok oğlum.
Yakup'u gerçek annesinin kucağından almış. Kadıncağızı da bir güzel kovmuş. Sonra benim çocuğum diye herkese yalan söylemiş.
Ne?
Ziya babama da yalan söylemiş. Meğer Yakup'un annesiyle Ziya babam deli gibi aşıklarmış birbirlerine. Annem kadın için doğurdu, çekti gitti demiş babana. Saadet Hanım geldi, her şeyi bir bir anlattı bana. Anla artık kahraman, her şeyin başı Kıymet Yörükhan.
Ziya Bey, yatsaydın biraz. Geldiğinden beri hiç dinlenmedin.
İyiyim ben Kıymet Hanım. Sen beni merak etme.
Canan'la Şükran neredeler?
Yukarıdalar herhalde.
Çağır gelsinler buraya Kıymet Hanım.
Sen de çok kızdın değil mi Ziya Bey? Kahramanın ardından neler çevirmişler. Üzme sen canını. Hiç bozma moralini.
Çağır dedim Kıymet Hanım.
Peki.
Ne yapacaksın baba? Aklında bir şey var senin. Avukatla ne konuştuğunu da söylemiyorsun bize.
Sen de öğrenirsin birazdan.
Yoksa boşanma davası mı açtın?
Anne. Tamam mı? Maksut'la ilgili hiçbir şey söylemeyeceksin babama.
Merak etme oğlum, der miyim? Ziya'yı üzecek hiçbir şey çıkmayacak ağzımdan.
Tamam.
Kahramanla Elif'i mi bekliyoruz Ziya Bey? Barıştıracak mısın yoksa bizi?
Buyur anneciğim.
Hoş geldiniz Saadet Hanım.
Tekrar geçmiş olsun Ziya Bey.
Hoş geldin Saadet Hanım.
Ne oluyor Ziya Bey? Bu ne demek şimdi?
Otur yerine Kıymet Hanım. Yıllar önce yapmadığımı şimdi yapacağım. Böylece herkes hak ettiği yeri bulacak. Otur dedim. Sen de otur Saadet Hanım.
Saadet teyze mi burada?
Bu kadın buradaysa ben gidiyorum Ziya Bey.
Söyleyeceklerimi dinlemeden hiç kimse bir yere gidemez. Saadet Hanım'ı hepiniz tanıyorsunuz. Yakup'un anası. Benim başımın tacıydı, gençliğimdi, sevdalığımdı. Elinden tutacağıma söz verdiğim alın yazımdı. Lakin bir yerde bir yanlış oldu. O yanlışı ben yaptım yıllar önce. Güvendiğim insanların sözlerine inandım. Biri anamdı, diğeri bunca yıllık karım. Onların lafına kandım. Oğlumuzu bırakıp kaçtı sandım Saadet'i yıllar önce. Kahrettim. Aramadım. Sormadım. Meğer hakikat bambaşkaymış. Şimdi söyle bakalım Kıymet Hanım. Sen annemle birlik olup Saadet'e iftira attınız mı, atmadınız mı?
Konuşsana Kıymet Hanım.
Sen dur Yakup. Kimse konuşmasın. Şimdi konuşma sırası Kıymet'te.
Benim bir suçum yok Ziya Bey. Annen öyle istedi.
Hala utanmadan yalan söylüyorsun ha. Yazıklar olsun sana.
Bu kadar da fazla ama artık.
Daha lafım bitmedi. Otur oturduğun yere. Tek kabahatli sen değilsin. Benim de kabahatim büyük. Senin gibi birinin sözüne itimat ettim. Senin yüzünden hem Saadet'in hem de Yakup'un günahına girdim. Bizim yüzümüzden ana oğul olamadılar. Allah affetsin. Benim de günahım büyük. Sen de affet Saadet.
Ben seni hiç suçlamadım ki, senin bir suçun yoktur.
Ama hakkın vardı. Sen de affet oğlum şu yaşlı babanı.
O ne demek baba? Benim haddime bile değil.
Sağ ol. Şimdi sen de af dileyeceksin Kıymet Hanım. Bu ömrünü çaldığın insanlardan af dileyeceksin.
Ben seni çok sevdim Ziya Bey. Affedersiniz.
Bugün avukatla konuştum. Bazı kararlar aldık, talimatlar verdim. Peşinen söyleyeyim, verdiğim kararların geriye dönüşü yok.
Ne kararlar verdin baba?
Şirket hisselerinin %40'ı Kahraman'ın.
%40 mı?
Evet kızım. Yakup'un şirkete verdiği zararı başka türlü tazmin edemezdik. Hisselerin %20'si Yakup'un.
Sizin aile meseleleriniz malum, ben gideyim.
Oturun Saadet Hanım. Oğlumun anasıysan ailedensin. %20 hisse Meryem'in.
Kalan %20'yi de siz alacaksınız herhalde Ziya babacığım.
Ben bana ait olan haklarımı Saadet Hanım'a devrettim.
O da benim diyetim.
Yo yo, çok yanlış yapmışsın Ziya Bey. Ben para pul istemem.
Yok, yok ama artık bu kadar fazla.
Sana gelince kıymet. Ceketini çantana al git bu evden.
Sen ne diyorsun Ziya Bey?
Git dedim, duymadın mı? Git evimden.
Öz çocuklarım bile düşmüyor peşime. Görüyorsun değil mi Gülsüm?